Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Alev Alev dizisinin yeni bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, on üçüncü bölümden ilk kareler yayınlandı. İzleyici tarafından büyük bir sabırsızlıkla beklenen on üçüncü bölüm herkesin çok büyük bir beğenisini toplayacak. Çünkü muhteşem ötesi bir bölüm geliyor arkadaşlar. Dizinin kadrosunda oldukça güçlü isimler var. Konusu da herkes tarafından beğenilen bir konu. Umarız reytingler hep yüksek kalır ve dizi uzun ömürlü olur. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü gelen fotoğraflar hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Alev Alev videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.